Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte maddenin halleri konusunu işleyeceğiz. Konumuzu işledikten sonra konumuzla alakalı sorular çözeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Çevremizde bulunan maddelerin katı, sıvı, gaz olmak üzere 3 hali vardır. Maddeler 3 halde bulunurlar. Katı maddeler, sıvı maddeler ve gaz maddeler vardır. Mesela su. Suyu alıp buzluğa koyduğumuzda donar. Buz katı maddedir. Buzu buzluktan çıkarıp ocağa aldığımızda buz erir ve sıvı hale geçer. Sıvı halde olan, ocakta olan su kaynamaya başladığında buharlaşır. Su buharı ise gaz maddedir. İlk önce maddenin katı halini öğrenelim. Belirli bir şekli olan maddelere katı maddeler denir. Demek ki katı maddelerin belirli bir şekli varmış. Katı maddelerin özelliklerine bakalım. Bir etkiye maruz kalmadıkça şekli değişmez. Mesela masaya bir kuvvet uygulamadıkça şekli değişmez. Mesela bir oduna kuvvet uygulamadıkça şekli değişmez. Katı maddelerin diğer bir özelliğine bakalım. Bulundukları kabın şeklini almazlar. Çünkü katı maddelerin kendi şekli vardır. O yüzden bulunduğu kabın şeklini almazlar. Mesela gözlük, mesela odun, mesela fincan, mesela kalem, mesela kağıt, mesela masa bir katı maddedir. Şunu da hiç unutmayalım, çok önemli. Kum, pirinç, şeker, tuz gibi maddeler küçük taneli katılardır. Bakın bunlar aslında bulundukları kabın şeklini alırlar. Çünkü küçük taneli katılardır. Sadece küçük taneli oldukları için bulundukları kabın şeklini alırlar. Şimdi de sıvı maddeler nelerdir onu öğrenelim. Belirli bir şekli olmayan, içine konulduğu kabın şeklini alan maddelere sıvı maddeler denir. Evet, sıvı maddeler belirli bir şekli olmayan maddelerdir. Sıvı maddeler içine konulduğu kabın şeklini alır. Şimdi sıvı maddelerin özelliklerine bakalım. Belirli bir şekli yoktur. Sıvı maddelerin belirli bir şekli yoktur. Mesela meyve suyu. Meyve suyu bir bardağa konduğunda bardağın şeklini alır. Bir sürahiye konduğunda sürahinin şeklini alır. Devam edelim. Bulundukları kabın şeklini alır. Sıvı maddeler bulundukları kabın şeklini alırlar. Mesela zeytinyağı yağlığa konulduğunda o yağlığın şeklini alır. Mesela bal, bal kavanozunun şeklini alır. Devam edelim. Sıvı maddeler akışkandırlar. Bir sürahiden bardağa kolaylıkla akarlar ve bulunduğu kabın şeklini alırlar. Yine süt de sıvı maddelerden biridir. Sıvı maddelerin yayılma özelliği de vardır. Bunu da unutmayalım. Şimdi de gaz maddeleri öğrenelim. Belirli bir şekli olmayan, bulunduğu ortama rahatça yayılabilen maddeler gaz maddelerdir.
Evet, gaz maddeler belirli bir şekli olmayan maddelerdir ve bulunduğu ortama rahatlıkça yayılabilirler. Yani gaz maddelerin yayılma özelliği vardır. Şimdi gaz maddelerin özelliklerine bakalım. Dikkat ediyoruz. Belirli bir şekli yoktur. Sıvıların da belirli bir şekli yoktur. Gaz maddelerinde belirli bir şekli yoktur. İkiye bakalım. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Sıvılar da bulunduğu kabın şeklini alıyordu. Gaz maddeler de bulunduğu kabın şeklini alırlar. Mesela balonun içerisindeki hava balonun şeklini alır. Devam edelim. 3. Yayılma özelliği vardır. Gaz maddelerin yayılma özelliği vardır. Sıvı maddelerinde, gaz maddelerinde yayılma özelliği vardır. Bunu unutmayalım. Mesela bir deodorantı sıktığımızda tüm odaya yayılır kokusu. Çünkü gaz maddelerin yayılma özelliği vardır. Devam edelim. Gaz maddeleri göremeyiz ama duyu organlarımızda hissederiz. Gaz maddeleri mesela bir deodorantı sıktığımızda o gaz maddeyi göremeyiz ama kokusundan o gaz maddeyi anlarız. Devam edelim. Küçük deliklerden sızabilir, sıkıştırılabilirler. Mesela bir topun içerisindeki hava top delindiğinde o küçük delikten sızabilir. Çünkü gaz maddeler kolaylıkla küçük deliklerden sızabilirler. Yine gaz maddeler sıkıştırılabilirler. Mesela tüplerin içerisindeki gaz. O gazlar tüpün içerisinde sıkışmış halde bulunurlar. Demek ki gaz maddeler aynı zamanda sıkıştırılabilirler. Hemen örneklerimize bakalım. Balonun içerisindeki hava, mesela topun içerisindeki hava, yine lastiğin içerisindeki hava hep gaz maddedir. Devam edelim. Su buharı yine gaz maddedir. Deodorant gaz maddedir. Doğal gaz gaz maddedir. Tüp gazın içerisindeki gaz yine gaz maddedir. Şimdi sizlerle birlikte bir bu etkinliğini yapalım. Maddelerimize bakalım. Maddelerimiz katı mı, sıvı mı, gaz mı? Hemen bulalım. Hemen başlıyorum. Dondurma. Dondurma katı mıdır, sıvı mıdır, gaz mıdır? Dondurma katı maddedir. Eridiğinde sıvı hale geçer. Devam ediyorum. Taş katı maddedir. Belirli bir şekli vardır. Meyve suyu sıvı bir maddedir. Bulunduğu kabın şeklini alır. Devam edelim. Un katı maddedir. Bunu unutmuyoruz. Küçük taneli katılar bulunduğu kabın şeklini alsalar da aslında katıdır. Devam edelim. Doğalgaz. Doğalgaz gaz maddedir. Devam ediyoruz. Deodorant gaz maddedir. Gaz maddeler bulunduğu ortama kolayca yayılabilirler. Çorba sıvı maddedir. Devam edelim. Tereyağı katı maddedir. Eritildiğinde sıvı hale geçer. Devam edelim. Duman gaz maddedir. Bunu da işaretliyorum. Benzin ise sıvı maddedir.
Evet, bu şekilde maddelerimizin hallerini bulmuş olduk. Şimdi doğru mu yanlış mı etkinliğimizi yapalım. Cümlelerimizi okuyalım. Doğruysa D, yanlışsa Y yazalım. Tuz bulunduğu kabın şeklini aldığı için sıvıdır. Hemen yanlış diyorum. Neden? Tuz küçük taneli bir katıdır. Bulunduğu kabın şeklini alır ama aslında küçük taneli bir katıdır. Tuz, şeker gibi maddeler katı maddelerdir. Devam ediyorum. Bütün katı maddelerin belirli bir şekli vardır. Bütün katı maddelerin belirli bir şekli vardır. Doğru. Çünkü katı maddelerin özelliklerinden bir tanesi de şekillerinin olmasıydı. Devam ediyorum. Maddelerin iki hali vardır. Yanlış. Maddenin üç hali vardır. Devam ediyorum. Soluduğumuz hava gaz haldedir. Doğru. Soluduğumuz hava gaz maddedir. Ciğerlerimize dolar. Devam ediyoruz. Lastik katı, içindeki hava gaz maddedir. Doğru. Lastik katıdır, içindeki hava ise gazdır. Devam ediyoruz. Buz suyun katı hali, buhar gaz halidir. Doğru. Su üç halde de bulunabiliyordu. Buz suyun katı hali, buhar ise gaz halidir. Evet, devam edelim, diğer cümlemizi okuyalım. Sıvı ve gaz maddeler bulunduğu kabın şeklini alır. Bu da doğru. Sıvı maddelerde, gaz maddelerde bulundukları kabın şeklini alırlardı. Belirli bir şekilleri yoktu. Devam edelim. Akışkanlık sıvı ve gaz maddelerin ortak özelliğiydi. Sıvılarda da akışkanlık özelliği vardı. Gaz maddelerinde akışkanlık özelliği vardı. Bir yerden bir yere kolayca akıyorlardı. Buna da doğru diyorum ve son cümlemi okuyorum. Su buharının belirli bir şekli yoktur. Su buharı hangi maddeydi? Gaz maddeydi. Gaz maddelerin belirli bir şekli yoktu. Bu da doğru. Hemen buraya da D yazıyorum. Şimdi de şeker sorumuza bakalım. Aşağıdaki doğa olaylarından hangisi gaz halindeki bir maddenin katı hale geçmesine örnektir? Gaz halden katı hale geçecek. Şimdi bakalım. İlk önce doluya bakalım. Dolu havanın katı hale geçmesi, yani gaz halden katı hale geçmek. Aslında cevabımızı bulmuş olduk. Hemen işaretliyorum ama diğerlerine de bakalım. Yağmura bakıyorum. Yağmur sıvı haldedir. O yüzden bunu işaretleyemem. Buharlaşma ise gaz haldedir. Yine bunu işaretleyemem. Dolu ise gaz halden katı hale geçmeye örnektir, işaretledik. Bu sorumuzla birlikte bugünkü konumuzu bitirmiş olduk. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.